Yeni BMW 2 serisi Active Tourer tüm teknik özellikleri ve düşük yakıt tüketimi ile segmentinin en güçlü otomobillerinden biri olarak öne çıkıyor. BMW 220i Active Tourer 170 beygir gücü, 280 Nm tork ile yüksek devir karakterine ve etkileyici bir torka sahip. 7 ileri Steptronic şanzıman ise olağanüstü yol tutuşu ile sürüş keyfini kusursuz şekilde sağlıyor. Sahip olduğu Mild Hibrit sistemi ile yeni BMW 220i Active Tourer dinamik ve konforlu bir sürüş sunmanın yanı sıra verimli yakıt kullanımını da destekliyor. Üstün performansı ile dikkat çeken yeni BMW 2 serisi Active Tourer, sürücülere eşsiz sürüş keyfini garanti ediyor.